Kapanan kafe ve restoranlar açılışa hazırlanıyor. Peki restoran ve kafeler ne zaman açılacak? Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında birinci dönem sona ererken, ikinci dönemde gündelik hayatta normalleşme adımları atılmaya devam ediliyor. Vaka ve ölü sayısındaki düşüş sürüyor. Bu noktada kafeler ve restoranlar ne zaman açılacak sorusunun yanıtı da merak konusu. İçişleri Bakanlığı tarafından restoranların masa servisi hizmeti yasaklanmış, sadece gel al ve paket servis yapmalarına izin verilmişti. Yeni normale geçiş için her sektöre özel hijyen standartlarını belirlemek için çalışan hükümet, yeme içme ve konaklama sektörü için de özel bir genelge hazırladı. Açıklanması beklenen hijyen genelgesini sağlayan kafe ve restoranlar önümüzdeki hafta kapılarını açabilecek. Böylece yüz bine yakın restoran yeniden müşteri alabilecek. Restoranlar şu kriterleri uygulayacak. Masalar arası en az bir buçuk metre, sandalyeler arasında ise altmış santim mesafe bırakılacak. Yemek masaları ve mobilyaları, masaüstü ekipmanlar her müşterinin ardından alkol bazlı ürünlerle temizlenecek. Masa üzerinde tek kullanımlık tuzluk, biberlik, peçetelik yer alacak. Mutfaklar temizlik protokolüne sahip olacak, düzenli kayıt altına alınacak. Gıda girdi kabul, hazırlık, işleme ve servis sunum proses basamaklarına istinaden uygulanması gereken gıda güvenliği gereklilikleri tanımlanacak. Her gün numuneler alınacak ve incelenecek. Personele koruyucu kıyafet verilecek ve her gün ateşi ölçülecek. Kafe ve lokantaların normalleşme sürecinin ikinci yarısı olan Haziran ayı ortasında açılması planlanıyor.